Betül merhaba. Karantina sürecinde seninle tanıştım ve sen öncelikle şunu sormak istiyorum.
Merhaba.
Beni nasıl buldun?
Sizi benim takip ettiğim bir gezi bloggerı vardı. Nazlı Hanım, Nazlı Özgür. O paylaşmıştı bundan 9 ay önce. Ben de o zamanlar yeni yeni böyle bir başlasam mı, ne yapsam, işte hadi bir adım atayım diye düşünürken onun paylaştığı linke tıkladım. Sonra sizi buldum. Bir iki gün yaptım böyle ve gerçekten memnun kaldım. Yani hani mutlu hissettim kendimi. Sonra elimde olmadan diyeyim devam ettim. Yani sürekli devam etme isteği doğdu. Önce eski videoları bitirdim. Sonra baktım yenileri geliyor. Siz yaptıkça ben de yapıyordum. Ve bırakmadım yani, bu şekilde sizle tanıştım ve devam ettim.
Nazlı'nı da buradan kulaklarını çınlatalım. Kendisi benim çocukluk arkadaşım.
Ah, evet.
<laughs>
Çok severek onunla takip ediyorum.
Onun sayesinde bir sürü kişiyle tanıştım aslında ve bu süreçte beni hiç yalnız bırakmadılar. Egzersizlerini aslında beni takip eden herkes seni çok görüyordur. Çünkü neredeyse yaptığım her gün seni koyuyorum. Çünkü harika fotoğraflar çekiyorsun.
<laughs> Teşekkür
Ve onların <laughs> hepsini post ediyorum. Peki bu 9 ay spor hayatı ne zaman başladı?
ederim. Şöyle, benim üniversite döneminde çok fazla yeme bozukluğum meydana geldi. Ve bu süreçte işte ara ara spor salonlarına kaydoluyordum. İşte final dönemleri çıkıyordum mecburen. Bir türlü bir düzene bağlayamamıştım. Aslında spor hep hayatımda olsun istiyordum ama sıfır düzendi. Onun dışında son 1,5 sene öncesinde yogaya ilgi duymaya başladım. O da spor salonunda katıldığım birkaç dersle oldu. Hepsi aynı şekilde, yani hem spor hem yoga karantina döneminde hayatıma düzenli bir şekilde girdi aslında.
Süper. Peki 9 aydır beni hiç bırakmadığını görüyorum.
Evet.
Bu süreç içerisinde en çok sende ne değişiklik oldu?
Ben de en çok çok fazla aktif olmaya başladım gün içinde. Uyku düzenim gerçekten inanılmaz değişti. Ve yeme düzenim gerçekten değişti. Artık yani her şeyi yiyebiliyorum gerçekten ve öğünüme dikkat ediyorum. Önemli olanın bu olduğunu anladım en azından. Çünkü öncesinde gerçekten çok felakettim. Ama sporun bu kadar hayatımda düzenli olmasıyla beslenmem de aynı düzende devam etti. Bu beni çok mutlu ediyor. Gerçekten sizin de hep söylediğiniz gibi incecik, zapzayıf olmak değil de gerçekten sağlıklı bir vücuda kavuşmak istiyordum zaten ve şu an öyle olduğunu düşünüyorum.
Peki nasıl, vücudun nasıldı başladığında? Şu anda 9 aylık süre geçtikten sonra vücudun nasıl?
Şöyle, benim her zaman basenlerde birikmiş bir kilom vardı. Yani çok fazlaydı.
<laughs> Her Türk kadını gibi.
Aynen öyle. Çok rahatsızlık duyuyordum. Genelde belim hep diğer bölgelerime nazaran daha inceydi. Ve yani armut tipliydim. Şu an düzleştim. Yani daha sağlıklı bir vücuda kavuştum. Yine en ince bölgem belim ama kalçamdan yaklaşık bu 9 ayda 10 santim kadar bir incelme meydana geldi. Sayenizde. <laughs> Bu şekilde. Yani belim yine belimden de çok fazla gitti. Özellikle ilk 5 ayda yaklaşık bir 15 santim mi yanlış olmasın o civarda bir incelme oldu yani belimde de. Ve birçok eski kıyafetimin içine girebildim. <laughs> Çok mutluyum o yüzden.
<laughs> Peki ben hep söylüyorum ki mezura ölçümü hayatımızda çok önemli bir yeri var. Çünkü belki kiloda çok fazla bir değişiklik yok ama yağ kas oranı değiştiğinde zaten inanılmaz incelmeler olabiliyor. Peki bu süreç içerisinde tartıda kaç kilo verdiğini hiç ölçümledin mi?
Hiç ölçülemedim çünkü tartım hiç olmadı. Yani tartı almaya hep korktum. <laughs> Hep mezurayla ölçüldüm. Ya umarım bir gün tartı alabilirim ben de bu korkumu yenip. Neden bilmiyorum ama bir fobi gibi oldu bende. Ben en son 2 yıl önce falan tartılmıştım herhalde. Kim sorsa tartı, hani kaç kilosun diye söyleyemiyorum çünkü bilmiyorum kilomu. Umarım onu da bir gün <laughs> bilebilirim.
Yani bence bu arada çok önemli değil. Hep söylediğim bir şey var. Gerçekten santim ölçüleri hayatında çok çok önemli yerde olmalı. Genelde herkes 17 yaşındaki, 15 yaşındaki kilosunu baz alabiliyor ve bu tehlikeli bir hale gelmeye başlıyor. Tartın olmamasına hiç üzülme, hiçbir zaman olmayabilir. Önemli olan düzenli santim ölçülerini hep tutuyor olman. Yani bu en önemlisi. Çünkü her zaman insanın aklında kalan kilosu en zayıf kilosudur. Yani bu psikolojik olarak böyle bir altyapısı var maalesef ki ve hep öyle bir, yani öyle o kadar yağ oranı olmasa bile o kiloyu görmek için takıntı yapıyorlar. O yüzden tartın olmadığı için üzülme. Biliyorsun ki kalçana 10 santim gitti. Eminim bacaklarında bir o kadar ona yakınlardır.
Tabii
Bacaklarında kaç santim fark var?
bacaklarımı ayrı ayrı ölçmek en başından beri hiç aklıma gelmediği için onlardaki farkı şu an bilmiyorum. Ama belki hani bu ayki ölçümüme bacakları da ekleyip bundan sonra onu da takipleyebilirim.
Kol, yani bütün vücut antrenmanlarını yaptığın için kalça, bacak vesaire gibi ayırt etmiyorsun. Hepsini mümkün olduğu kadar yapıp o gün ekstra kalça egzersizini yapıyorsun. Yani seni çok iyi takip ettiğim için görüyorum. Kalorilerine kadar biliyorum.
<chuckles>
Bu yüzden de tabii ki bütün vücudunun aslında omuz genişliğini böyle olduğu gibi tek tek kolların, sırtın ve belin dahil olmak üzere aslında hepsini alsan ve özellikle menstruasyon dönemi dahil olmak üzere 2 haftada bir aslında yapıyor olsan şeyi de çok iyi ölçümlersin.
Hı hı.
Mesela işte geçtiğin 5 ayda düzenli aldığın için regl döneminde hangi bölgenin ne kadar şiştiğini bile ölçümleyebilirsin. Bu da senin için harika olur.
Hı hı.
Çünkü elinde gerçek verilerin var. Ve zaten sporunu da doğru yapıyorsun.
Evet, <chuckles> teşekkür ederim. Sayenizde doğru.
Peki benden istediğin herhangi bir şey var mı? Bu seninle beraber özel buluşmamız. Desen ki Melis şunu şöyle yapsam daha iyi olabilir. Kendimi daha iyi hissedebiliyorum diyeceğim herhangi bir şey var mı?
Hı. Düşüneyim. Aslında belki şu olabilir. Bu yeni normale geçmeden önce hani hep işte karın ayrı bir şekilde, bacak ayrı bir şekilde bunu hani gün gün yapıyorduk ya. Sonra aslında tüm vücut da güzel oldu. Belki arada yani 10 dakikalıktan farklı olarak yine uzun versiyonlarda da işte bölgesel egzersizler çekebiliriz belki.
Bence de harika olur. Fakat şöyle bir şey var. Ben de aslında bundan taraftım. Fark ettik ki YouTube izleyicilerimiz 10 dakikanın içindeki videoları izlemiyorlar.
Hı
Ve 10 dakikalık videolar daha çok izleniyor. Ama haklısın ki çünkü sen benimle o kadar düzenli çalışıyorsun ki bunu senin için yapıyor olmam gerekiyor.
hı.
30-35 dakikalık sadece karın, sadece kol, sadece bacak videoları da senin için tabii ki çekmeye özen göstereceğim.
Çok teşekkür ederim.
Umarım bundan sonraki hayatımız hep beraber geçer.
Umarım, ben çok memnunum gerçekten.
Bu arada elimin hali perişan.
Ay evet, nasıl oldu hiç sormuyorum ben de, bakar mısın?
<laughs> Unutmuşsundur yani, çok normal.
Çok ağrınız var mı?
Şu an ödem indiği için çok, yani ödem indi dediğim ikisi arasında tabii ki hala çok fark var yani.
Evet,
Ama tabii eskiye göre çok iyiyim. Yani Perşembe günü elimin zonklamasından dolayı yapabilecek bir gücü bulamadım. Yoksa hani fiziksel olarak iyiydim ama hareket ettirdikçe böyle bir sıkıntı yaşıyordum.
tahmin ettim zaten.
O yüzden maalesef yayına gelemedim. Hiç normalde öyle ders ekmek gibi adetlerim yoktur. Ben de çalışkan bir öğrenciyimdir.
Tabii ki.
Ama pazartesi artık her koşulda zaten orada olacağım.
<chuckles> Biz de bekliyor olacağız.
Bugün bana bu değerli vaktini ayırdığın için çok teşekkür ederim. 10 santimi duymak ve seni her gün görmek ve hayatımda yer aldığın için sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Azminden dolayı, başarından dolayı. Umarım bu videoyu izleyen herkese bir motivasyon kaynağı olursun diye düşünüyorum.
Ben de size çok teşekkür ederim. Hayatımda yer aldığınız için ve aslında bize inanmamızı sağladığınız için diyeyim. Yani kendimize inanmamızı sağladığınız için çok teşekkür ederiz. Herkes adına ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi ki hayatımızdasın ve bundan sonraki hayatımızda her zaman olman dileğiyle. Bütün çocuklarımızla beraber seni kocaman kocaman öpüyorum.
Ben de aynı. Ben de sizleri öpüyorum.
İstediğin her zaman bir Zoom'da buluşmak için ve bana soruların için yüz yüzeyken de zaten Instagram'dan yazışıyoruz ama yüz yüze de görüşmek istersen bana her zaman ulaşabileceğini biliyorsun.
Biliyorum. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Ben çok teşekkür ederim. Sen de öyle Betül'cüm. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Geçmiş olsun Betül.
Geçmiş olsun size. <laughs>
<laughs> Çok sağ ol. Bay bay.
Bay bay.